Merhaba arkadaşlar, ben size arkadaşlar bugün Minecraft'ta Hunger Games oynuyoruz. Hemen koşalım şuraya. Hadi hadi şaka hadi. Bir kez daha oynamıştım, iş bok oldu. Valla öldürdüler hemen. Ama abi ya, ben bir şey yapmadım ona. Zırhımı giymemiştim ama. Şimdi anlatmayacağım, boş verin. Chestler nerede lan? Chest vermeyeceksiniz. Chest vermemişler herhalde. Haydi haydi. Ha bir de çok Türk vardı orada. Türkler team yazacaktım. Team yazacaktım yani. Ama şimdi yazamadım. Başlar dedim. Yani onu yazabilirdim. Hadi çabuk be. Arkadaşlar VIP olmayı biliyorum ama yapmayacağım. Gerçek parayla çünkü hani bizim kredi kartımız olmadığı için yapacak bir şeyimiz yok. Kredi kredi kredi. Hadi lan hadi. Bangır bangır. Jangır jangır. Bir dakika. Kaç dakika kalmış? Ona bakalım, ona göre devam edelim. Bırak oyundan özendik ya mal gibi. Bizim arkamızda yer var mı? Çocuklar. Ben oraya koşup onu alacağım. Bunların hepsi salak. Hani şunların falan. Öl öl öl. Öl. O kadar vuruyor ya. Beyler. O kadar vuruyoruz. Ölmüyor ya. Biz bu lagınızı sokayım. Neyse VIP var. Her tarafta zengin var lan. Bende eşya yok, bırakın beni. Bende eşya yok. Ben fakirim, bırakın beni. Aa, dostlar. Üstüme iyilik sağlık dostlar. Güzel rap var. Çok kötü dostlar. Az konuşana kurdele takacaklar. Kara tahtaya ceza yazacaklar.
Senin gözün kör. Ben yemeyeyim şimdi. Ziyan olmasın zaten 3 yanımız bok olduğunda öyle kullanırız. Bok gibi yer buna %100 almışlardır. Biraz bırakmışlar yani. Öküzler sömürmüşler. <coughs> Oha. Anne. Peçete getir. Anne peçete getir. Nasıl geleyim? Sonra video bitiyor. Gel çabuk. Ay gel ya, ne olacak?
Ne oldu?
Çocuğun için hani.
Gel lavaboya. Kalk.
Gelemem diyorum, anlamadım.
Gel bırak kenara.
Sakın.
Bırak kenara, gel 2 dakika.
Ha tamam, çıktı çıktı.
Çıkmadı, şurası sümüklü. Kalk.
Hani o zaman peçete getir lütfen.
Peçete olmuyor.
Hadi kayıttayım, bırak ya. Neyse şuram. Her tarafta adam var. Tırsıyorum arkadaşlar.
Gel sümüklü.
Anne çek, çek şu peçeteyi, tamam. Tamam ya, ne yapıyorsun?
Sezer çok bağırıyorsun, tokat geliyor sana ona göre. Ay vallahi iPad maç götürmeyeceğim.
Ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Chestler yenilendiğinde yardıracağız beyler. Çünkü yani yapamayacağım chestler yenilendiğinde. Arkadaşlar yakınlardayız. Chestler yenilendiğinde çatır çutur vallahi yeneceğiz onları. Çatır çutur döveceğiz. Sesler geliyor. Bu ne ses, ne sesler? Eğer yenileceğim zaten. Bok gibi eşyalarımız var. Ama hayırlısı. Çok kötü bir map bu ya. Allah. Ama çok yer varmış. İşte salaklar yani çatır çutur her şeyi alacaklar. Boş abi, biz bunları niye bakmayalım ki? Bak bu biraz dolu. Olmuştur yüzü şeyler çünkü. Az konuşana kurdele takacaklar. Kara tahtaya ceza yazacaklar. Chestler yenilendiğinde öyle bir fokuslanacağız ki çocuklara. Yenilenmemiş. Biz burada duralım. Çünkü çok fokuslanacağız da. Fokusa başlayacağım lan. Az konuşanı kurdele takacaklar.
Oğlum bunlar salaklar, niye anlamış lan bunları? Bunlar mal ha, bunlar mal. Bunlar salak bunlar. Bunlar salak. Çok güzel beyler, süper. Süper de. Pastam gitmiş. Pasta. Pasta senin için neler yapıyorum. Biraz erkek ol. Düdü. Salak bu. Salak bu. Ya piç. Kim yaptı lan onu? Neyse. Beyler bu çocuklar salak ya harbi. Şimdi gelirse kötü olacak. Tamam, şu an süperiz. Gel lan buraya. Çakmakla yakarız lan. Kaç dakika olmuş? İki yapıyorum ya. Ben çakmakla uğraşmayacağız. Gel lan buraya. Gel. Gel lan buraya. Apple. Şanslı piç. İşte arkadaşlar bu Türk yönlü. İşte Türkler böyle savaşır arkadaşlar. Böyle kaybetsinler lan. Oluyor mu böyle? Kaybedin lan biraz. Şimdi atar gider yapmayalım. Yoksa bize atar gider yaparlar. Çok şey var lan. Oğlum her şey bize geliyor. Bana ne geliyor lan? Ne kadar zenginim. Adımı da beyler. Söyleyeyim bu videoya like gelsin. Ya gelme lan.
Oha, adam geliyor. Deathmatch. Ya. Hayır. Ha! Ha! Görüşmek üzere.